Kimyada Klasikler serisi 68. soru arkadaşlar. Tepkimesine göre 4,8 gram magnezyum katısı yeteri kadar sülfürik asit çözeltisiyle tepkimeye girerse oluşan hidrojen gazının normal şartlardaki hacmini soruyorlar. Hemen şunu yapacağız. Denklemli miktar geçişlerinde bize verilen maddenin mol sayısını bulacağız arkadaşlar. Bize verilen madde nedir? 4,8 gram magnezyum. N eşittir M bölü MA'dan 4,8 gram magnezyumun kaç mol olduğunu hesaplıyoruz. 1 mol 24 grammış. Soruda verilmiş zaten. 4,8 bölü 24'ten 0,2 mol magnezyum var. Tepkimede bakıyorum. Magnezyumun katsayısı 1. Buradan 0,2 mol harcanırsa hidrojenin katsayısı da 1 olduğundan buradan 0,2 mol oluşur. Oluşan hidrojen 0,2 mol. Eğer bu 1 mol olsaydı 1 mol gaz normal şartlar altında 22,4 litre hacim kaplardı. Ama 0,2 mol gaz oluştu. Ne kadar hacim kaplar? 1 molü 22,4 ise 0,2 molü ne kadardır? X eşittir 0,2 çarpı 22,4 yani 4,48 litre hidrojen gazı oluşur diyoruz. Cevap B şıkkıdır.